Büyükbaş kurban kesmek istiyor ancak hisse ortağı bulamıyorsanız, şehir dışındaysanız, yurt dışındaysanız, çalışıyorsanız, tatildeyseniz, pandemi sürecinden dolayı kafanız karışmış ve arayış içerisindeyseniz, bu kurbanda her işi bize bırakın. Nasıl mı? Kurbanınızı bütçenize göre seçin, vekaletinizi verin, sizin adınıza biz takip edelim. Veteriner kontrolünde sağlık taramasından geçirilmiş kurbanlıklar, küpe numaralarıyla Tarım İl Müdürlüğü'ne kayıtlarını kontrol ederek en hijyenik ve steril ortamda profesyonel kasaplık hizmetiyle kesimlerini İslami usullere göre gerçekleştirmekte ve hisselerinizi yedi gözlü hassas terazilerle eşit bir şekilde taksim ederek dezenfekte edilmiş ambalajlarla siz kıymetli vatandaşlarımıza teslim etmekteyiz. Covid-19 sürecinin getirdiği hassasiyetlerin farkında olup maddi ve manevi her türlü tedbirleri alarak sizlere bu hizmeti sunmaktayız. Bu organizasyonda kesim sürecini ister online ister offline takip edebilirsiniz. Ardından ister adresinize, isterseniz bizim belirleyeceğimiz teslimat noktalarımızda hijyenik bir şekilde koli içerisinde sizlere ulaştıralım. Ayrıntılı bilgi için lütfen arayınız 0507 431 37 78 0544 264 52 50.